Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mete. Bugün sizlerin aklınızı okuyacağız. Yanımda Miray var. İlk önce Miray'la başlayacağım ve göstereceğim. Sonra sizlerin aklınızı okuyacağım. Yalnız söylediğim işlemleri doğru yapmanız lazım. Evet Miray, aklından bir sayı tut.
Tuttum.
Annen de sana aynı sayıyı verdi. Yani aklınızdan tuttuğunuz sayının aynısını anneniz verdi. Toplayın.
Topladım.
Ben de sana kaç vereyim? 6 vereyim hadi. Topla. Çıkan sonucu 6 ile topla.
Topladım. Topladım.
2'ye böl.
Böldüm.
Doğru böldüğüne emin misin?
Eminim.
Hı, tamam. Annenin verdiği sayıdan çıkar. Yani aklınızdan tuttuğunuz sayının aynısını anneniz vermişti. O sayıdan çıkartın.
Çıkarttım.
Sonuç. Evet. 3 kaldı.
Doğru.
Bu iş bu kadar. Aslında bunun sırrını Miray da biliyor ama Miray yaparken karıştırıyor. Bu dördüncü denememiz. Kaçıncı denemede Miray yapmıştı? İkinci denemede, yani birinci denemede ben tek başıma yapmaya kalkıştım. Beceremedim. Sonra Miray gelsin dedim. Miray'la birlikte yapalım dedim. İşte Miray geldi. Ben Miray'ın aklını okudum. Sonra o benimkini okudu. Miray yaparken biraz karıştırdı. Aslında ben onu yaptıktan sonra o bana yapacaktı. Miray biraz karıştırdığı için direkt ben yaptım. Ve sıra sizde. Aklınızdan bir sayı tutun. Birazcık zaman vereceğim. Dibime girme ya, zaten hava sıcak. Evet, tuttunuz mu? Tuttuğunuza artık eminim. Evet. Anneniz de size aynı sayıyı verdi. Yani aklınızdan tuttuğunuz sayının aynısını anneniz verdi.
Topladınız mı?
Topladınız mı? Evet, birazcık daha zaman, tamam. Bence şu an topladığınıza eminim. <coughs> Pardon. Evet, şu an topladınız. Ben de size kaç vereyim düşünüyorum. 2 vereyim. Pardon, 3 vereyim. 3 verdim. Toplayın. Topladınız mı? Evet arkadaşlar, bir dakika. Dur. No, bir dakika. Topladınız benim verdiğim sayıyı. 2'ye bölün. Böldünüz mü? Tamam. Güzel. 2'ye böldüğünüzde annenizin verdiği sayıdan çıkartın. Yani aklınızdan tuttuğunuz sayının aynısını anneniz vermişti. O sayıdan çıkartın. Biraz zaman.
Bence şu an çıkarttığınıza eminim. Arkadaşlar sonuç buçuklu çıkarsa örnek atıyorum 5,5 çıktı. O buçukları saymıyoruz. Çünkü ben daha 4'e gidiyorum. O yüzden buçukları daha tam bilmiyoruz buçuğu şey tamamlamayı. Evet sonuç. Hadi ulaşıyorum. 1. Doğru bildim mi? Doğru bildiysem videoyu paylaşın. Arkadaşlarınıza söyleyin. Onlar da kanalıma abone olsunlar. Ve like atmayı unutmayın. Bakalım kaç kişinin aklını okumayı başarmışım. İsterseniz bir daha yapalım. Evet. Pardon. Aklınızdan bir sayı tutun. Arkadaşlar bu istediğiniz sayı olabilir ama eksilerde olmasın. Yani eksilerde olsa da benim için sorun olmaz da sizin açınızdan. Evet, tuttuğunuza şu an eminim. Sence Miray tutmuşlar mıdır?
Bence tutmuşlardır.
Tamam o zaman. Anneniz de size aynı sayıyı verdi. Toplayın. Miray bu arada sen de şey yap, aklından bir sayı tut. Benim dediklerimi yap. Tamam.
Tamam.
Aklından bir sayı tuttun mu?
Tuttum.
Annen sana aynı sayı verdi. Topladın mı?
Topladım.
Ben de size 6 verdim.
Bir dakika.
6 verdim. Toplayın. Dibime girme. Hava sıcak çünkü. Evet.
Tamam, topladım.
6 verdim ben de size. Toplayın.
Topladım.
Sen topladın arkadaşlar. Siz topladınız mı? Çok güzel topladınız. 2'ye bölün. Bekliyorum Miray, sen de 2'ye böl o sırada.
Böldüm.
Siz de böldünüz mü?
Bölmüşlerdir bence.
Tamam o zaman. Çok iyi. 2'ye böldünüz. Annenizin verdiği sayıdan çıkartın. Yani aklınızdan tuttuğunuz sayının aynısını anneniz vermişti. O sayıdan çıkartın. Çıkartın mı Miray?
Çıkarttım.
Aslında şuraya koysam. Ben de size biraz. Evet, buraya koysam yamuk oldu ama yine de durdu. Evet. Çıkarttığınıza emin misiniz? Elimi alayım ya da.
Çıkartmışlardır bence.
Evet. O zaman çıkan sonuç... Bu sefer zorlandım, evet. 3. Doğru bildim mi?
Doğru.
Seninki doğru mu?
Doğru.
İşlemleri doğru yaptıysanız sizinki de doğru bilmişimdir eminim. Evet arkadaşlar, bugün burada videomuzun sonuna geliyoruz. Sırrı açıklamak yok. Bir sihirbaz asla sırrını açıklamaz. İşlemleri doğru yaptıysanız sizinkini de doğru okumuşumdur eminim. Bugünkü videomuz burada bitiyor. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Videoyu paylaşın. Arkadaşlarınıza gönderin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Evde kalın, sağlıklı kalın.
Görüşürüz.